Suriye'nin e, kuzeyine yönelik kara harekatı, Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığı ve Türkiye'nin hedefindeki terör örgütü Y P G P K K, e, buna terör örgütü demeyen iki ülke NATO'ya girmek istedi. İsveç ve Finlandiya'dan bahsediyoruz. Bu NATO genişleme sürecinde Türkiye ile on üç maddelik bir mutabakat imzalandı ve orada da terörle mücadele sözleri verdi. Bunun için de Türkiye'ye iki bin on dokuzda düzenlediği, Suriye'nin kuzeyine düzenlediği harekat nedeniyle sivilleri öldürüyorsunuz gerekçesiyle konulan silah ambargosunun kaldırılması da vardı. E, terör zanlıların iadesi de vardı ve gayet tabii Y P G P K K'ya verilen desteğin kesilmesi de vardı. Şimdi bu konuda NATO aceleci, iki bin yirmi iki bitmeden İsveç ve Finlandiya için vize almaya çalışıyor Türkiye'den. Bir yandan Bükreş'te düzenlenen NATO Dışişleri Bakanları Zirvesi'nden son derece olumlu mesajlar geldi. İsveç verdiği sözleri tutacak, Finlandiya olumlu adımlar attı, biz terörle mücadele edeceğiz falan gibi açıklamalar geliyor. Bir yandan da söz konusu ülkelerin, özellikle İsveç'in kamuoyunda terör örgütünün propagandası yaptığı e, çeşitli provokasyonlar öne çıkıyor. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın İsveç Devlet Televizyonu'na bir röportaj verdi ama o röportajı yarıda kesti. Moderatörün Türkiye'nin uyuşturucu çetelerinin ve mafyanın merkezi haline geldiği yönündeki iddiasına tepkisi sert oldu. Bu P K K'nın, FETÖ'nün söylemidir dedi.
That is P K K speaking, that is FETÖ speaking. That is not honest journalism.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, İsveçli gazetecinin provokatif sorusuna böyle yanıt verdi.
We have heard these claims many, many times. Don't think that we will be intimidated by that.
Röportajı yarıda keserek tepkisini gösterdi.
Anyway, I don't want to continue this. Can you stop this?
Kalın, İsveç'in devlet televizyonu S V T'ye konuk oldu.
Know that he's in Turkey, for example. There is uh, accused narcotic smugglers that is in Turkey, as you know.
Fakat sunucu Diyaman Salihu, Türkiye'nin aralarında İsveçlilerin de bulunduğu suçlular için güvenli bir yer haline geldiğini savundu.
Uh, you're not in a position to comment on their judicial cases.
Bu suçluların İsveç'e iade edilip edilmeyeceğini sordu.
I'm not in a position to comment on their judicial cases.
Kalın'ın gerçekleri yansıtmayan manipülatif soruya yanıtı sert oldu.
We expect, of course, the rule of law to be applied to all of them.
Böyle bir imanın hakaret niteliği taşıdığını söyledi.
There is a case, they can apply. And that is P K K speaking, that is FETÖ speaking. That is not honest journalism. We have heard these claims many, many times. Don't think that we will be intimidated by that kind of stuff. This is, this is not honest journalism. You're making baseless accusations, taking them as facts, on the basis of which you're asking me questions, and you want me to answer them. These are ridiculous questions.
Kalın gazetecinin tüm iddialarını reddetti, kanıt istedi.
Anyway, I don't want to continue this. As I completely reject your accusation or insinuation that Turkey has become a hub for cocaine traffic or, or drug dealers, et cetera. There is no fact for that. Where is that? You are citing me one report. I don't know wh- who they are, what, what report they've written, uh, but you're accusing an entire country of something terrible.
Türkiye'nin hiçbir zaman suç örgütlerine kucak açmayacağını vurgulayan Kalın, manipülatif sorunun ardından röportajı yarıda kesti.
And that's unacceptable. I will never accept that. You want me to answer them? These are ridiculous questions. Anyway, I don't want to continue this. Can you stop this?
İsveç Devlet Televizyonu sunucusunun sorusu manidar.
Know that there is in Turkey, for example, there is this.
Finlandiya ile birlikte üyelik için NATO'nun kapısında bekleyen Stockholm yönetimi Türkiye ile üçlü mutabakata imza attı. Terörle mücadelede Türkiye'ye destek verme taahhüdünde bulundu. Mutabakatın kapsamında P K K'lı ve FETÖ'cü teröristlerin iadesi de var. Ancak bu konuda henüz somut adım atılmadı.